Türk mutfağı binlerce yıllık bir geçmişe sahip ve dünyanın en zengin mutfaklarından biri olarak bilinir. Osmanlı İmparatorluğu'nun geniş sınırları ve çok kültürlü yapısı Türk mutfağının çeşitlenmesine büyük katkı sağlamıştır. Hem sağlıklı hem de lezzetli yemeklerin bir arada sunulduğu Türk mutfağı dünya çapında tanınmakta ve birçok uluslararası ödül kazanmıştır. Sokak yemekleri ise Türk mutfağının günlük yaşamla iç içe geçmiş ve popüler hale gelmiş bir parçasıdır. Bu yazıda Türk mutfağının en bilinen yemeklerinden bazılarına ve sokak lezzetlerine değineceğiz. Döner, baklava, çay ve simit gibi hem geleneksel hem de modern Türk mutfağının vazgeçilmez lezzetlerine göz atacağız. 1. Döner, Türk sokaklarının vazgeçilmezi. Döner, Türk mutfağının en bilinen ve en sevilen yemeklerinden biridir. Özellikle sokaklarda ve hızlı yemek mekanlarında en çok tercih edilen lezzetlerden biridir. Döner genellikle kuzu, tavuk veya dana etinden yapılır ve ince ince kesilen etler şişe dizilir, ardından döner ocağında pişirilir. Tarihi ve popülerliği. Döner, Osmanlı İmparatorluğundan günümüze gelen bir lezzet olup tüm dünyada Türk mutfağının simgelerinden biridir. Etin döner şekline getirilmesi, sıcak ocakta pişirilmesi ve yanında pilav, ekmek veya lavaşla sunulması dönerin popülerliğini artmıştır. Dönerin kökeni geleneksel et pişirme yöntemlerinden türemiştir. Nasıl yenir? Döner genellikle yanında pilav veya dürüm şeklinde ekmekle servis edilir. Bazı bölgelerde yoğurt veya ayran da dönerin yanında tüketilir. Sokaklarda döner tezgahlarında yapılan bu lezzetli yemekler hızlı bir öğün için ideal bir tercihtir. Dönerin yanında genellikle çeşitli salatalar ve soslar da sunulur. Farklı çeşitleri. Dönerin çeşitli çeşitleri vardır. Klasik dönerin dışında beşamel soslu döner veya sebzeli döner gibi alternatifler de oldukça popülerdir. 2. Baklava, tatlıların kraliçesi. Baklava, Türk mutfağının en ünlü tatlılarından biridir ve Türk mutfağının zarif ve tatlı geleneklerinin simgesidir. İnce ince açılmış yufkaların arasına ceviz, fındık veya fıstık gibi malzemeler serpilir ve şerbetle tatlandırılır. Tatlı, nefis bir kıvamda olup her bir lokmada tatlı ve çıtır bir deneyim sunar.
Tarihi ve kültürel önemi. Baklava, Osmanlı İmparatorluğundan günümüze gelen ve Türk mutfağının en bilinen tatlılarından biridir. Şerbetli tatlılar arasında en yaygın olanlardan biri olup özellikle özel günlerde ve bayramlarda tüketilir. Ayrıca baklava, Türk mutfağının kültürel mirasının bir parçasıdır. Nasıl yapılır? Baklava genellikle ince yufkaların arasına ceviz, fındık veya antep fıstığı konularak yapılır. Ardından yufkalar arasına tereyağı sürülür ve tatlılar pişirilirken üzerine sıcak şerbet dökülür. Bu işlemler baklavanın çıtır çıtır ve tatlı olmasını sağlar. Farklı çeşitleri: Antep fıstıklı baklava, cevizli baklava, fındıklı baklava gibi birçok farklı çeşidi vardır. Ayrıca bazı yerlerde şerbet yerine sütlü tatlılar da eklenerek farklı tarifler denenir. 3. Çay. Türk kültürünün vazgeçilmezi. Türk mutfağının belki de en çok tüketilen içeceği çaydır. Günün her saatinde, her ortamda içilen çay, Türk kültüründe önemli bir yer tutar. Geleneksel Türk çayı ince belli bardaklarda servis edilir ve genellikle şekerli ya da şekersiz içilir. Türk çayı sıkı bir şekilde demlenir ve oldukça koyu olur. Tarihi ve önemli yeri. Çay 20. yüzyılın başlarında Türkiye'ye gelmiş ve hızla halk arasında popülerleşmiştir. Özellikle 1960'lı yıllardan sonra çay, Türk halkının günlük yaşamının bir parçası haline gelmiştir. Çay, Türk misafirperverliğinin ve günlük sosyal hayatının bir sembolüdür. Çayın hazırlanışı. Türk çayı genellikle iki katlı bir demlenen çaydanlıkta demlenir. Alt kısımda kaynar su bulunur, üst kısımda ise çay eklenir. Bu yöntem çayın daha yoğun ve koyu olmasını sağlar. Çay demlendikten sonra incelikle hazırlanmış bardaklarda servis edilir. Genellikle yanında birkaç dilim tatlı veya simit eşliğinde içilir. Sosyal ve kültürel yeri. Çay sadece bir içecek değil, aynı zamanda Türk kültürünün bir parçasıdır. Her evde, çayhanelerde, restoranlarda ve kahvehanelerde sürekli olarak içilen çay, sohbetlerin, misafirliklerin ve günlük yaşamın önemli bir öğesidir.
4. Simit. Sokakların lezzetli ikramı. Simit, Türk sokaklarının en sevilen atıştırmalıklarından biridir. İnce, çıtır çıtır bir dış kabuğuna sahip olan simit, susamla kaplanmış ve genellikle kahvaltılarda veya çay saatiyle birlikte yenir. Çeşitli yerlerde ise simit özellikle sokak satıcıları tarafından satılmakta ve her yaştan insan tarafından sevilerek tüketilmektedir. Tarihi ve sosyal önemi. Simit, Osmanlı İmparatorluğu dönemine kadar dayanan bir geçmişe sahiptir. İstanbul gibi büyük şehirlerde simitçi tezgahları sokaklarda yaygın olarak bulunur. Simit hem lezzetli hem de ekonomik bir atıştırmalık olmasının yanı sıra aynı zamanda sosyal bir aktiviteyi de temsil eder. Nasıl yapılır? Simit hamurun yoğrulup küçük parçalara ayrılmasıyla başlar. Hamur parçaları yuvarlanıp açılır ve sonra üzerine bolca susam serpilir. Ardından simit fırında altın rengini alana kadar pişirilir. Çıtır dış kabuğu ve yumuşak içiyle mükemmel bir uyum yakalar. Simit ve çay ilişkisi. Simit genellikle Türk çayıyla birlikte tüketilir. Çay saatlerinde veya kahvaltılarda, özellikle sabah saatlerinde simit ve çay bir arada sunulur. Sokak satıcıları simitleri çayla birlikte sunarak geleneksel bir lezzet deneyimi yaşatır. Türk mutfağı her biri kendi hikayesine sahip ve farklı kültürlerden etkilenmiş lezzetleriyle oldukça zengindir. Döner, baklava, çay ve simit gibi lezzetler Türk mutfağının sadece bir parçasıdır. Ancak bunlar Türk kültürünün ve sokak hayatının ayrılmaz birer parçasıdır. Bu yemekler hem yerel halk hem de turistler tarafından büyük bir ilgiyle tüketilir. Türk mutfağının sunduğu bu lezzetler yemeklerin sadece karın doyurmak için değil, aynı zamanda kültürel bir deneyim sunmak için önemli olduğunu bir kez daha kanıtlamaktadır. Her bir tabak Türk kültürünün ve misafirperverliğinin bir yansımasıdır.